Küçük Ağa dizisi nasıl final yapmıştı? Çocuk dizisi desek değil, çok büyük bir kitleye de hitap etmeyen bir diziydi. Ancak ona rağmen belirli bir kitleye hitap etmiştir. Küçük Osman'dan sonra bu karakter de tam bir fırlamadır ve bu fırlama çocuğun hayatını konu olarak ele alır. Dizi hakkında biraz hatırlatma yaptıktan sonra artık finalinde neler yaşandığını yavaş yavaş anlatmaya başlayabilirim. Finale gelmeden önce zaten Mehmetcan'ın annesi Sinem ve babası Ali çoktan ayrılmışlardı. Finalde ise yine her zamanki gibi Mehmetcan'ı kaçırıyorlar, Sinem karakteri panik atak geçiriyor, Ali ise durumları sürekli kurtarmaya çalışıyor. En sonunda ise bu boşanan çiftimiz yine de aynı evde yaşayabiliriz kafasına girip aynı evde yaşamaya başlıyorlar. Tabii sorunlar çözülüyor mu? Kesinlikle hayır. Sinem tam bir düzen manyağı, baskıcı bir tipe dönüşüyor. Ali ise hala olayları toparlamaya çalışan taraf oluyor. Artık durumun çıkmaza girildiği iyice anlaşılınca Mehmetcan'ı pedagoga gönderirler. Ali ve Sinem ise aile terapistine başvuruyorlar. Tam ailemiz artık düzelmiş triplerine girmişken nereden çıkıyorsa birden tatile çıkma istekleri geliyor. Tatile gidin iyi güzel de şu aracı biraz düzgün sürseniz daha iyi olacak demeye kalmadan ağaca bam diye götürüyorlar. Sonucunda ne oluyor? Ali ve Sinem hayatını kaybediyor. Ulan garibim Mehmetcan da annesi ve babasına bakıp ağlayıp duruyor. Küçücük çocuk elinden ne gelsin? Dizi de zaten başka bir sahne göstermeden tam olarak bu şekilde bitiyor. Anasını satayım, şu metinleri yazarken bile içim karardı. Ne biçim final bu ya? Siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Esenlikler dilerim.